Arkadaşlar merhaba. Kursumuzun ikinci bölümüne şekiller, tablolar, grafikler, resimler, fotoğraflar ve haritalardan başlamak istiyorum. Tez içinde anlatıma yardımcı olacak biçimde şekiller, tablolar, grafikler, resimler, fotoğraflar ve haritalar koyulabilir. Bu tür gösterimlerde yer alacak tüm çizgiler, işaretler, simge, rakam ve izler bilgisayar yazıcısı kullanılarak yapılmalıdır. Bunların okunacak kadar büyük olmasına da dikkat edilmelidir. Bunların yerleştirmelerine gelince de şekiller, tablolar, grafikler, resimler, fotoğraflar, haritalar metinde ilk denildiği sayfada veya bir sonrakinde yer almalıdır. Bunların yerleştirmelerinde sayfa kenarlarında bırakılması gerekli boşluklar kesinlikle aşılmamalıdır. Yani kursumuzun birinci bölümünde söylediğim gibi sayfa kenarlıklarını sağ ve alt kısımdan iki buçuk santim, sol kısımdan dört santim, yukarıdan da üç santimetre boşluk bırakılmalıdır demiştik. Bu boşluklar aşılmamalıdır. Taşıma durumunda olanlar ya küçültmelidir ya da ek olarak sunulmalıdır. Örneğimizde gördüğünüz gibi yeni bir örnek fotoğraf eklediğimizde arkadaşlar bir buçuk satır aralığı boşluk bırakılmalıdır. Yine fotoğraf açıklamasında fotoğraf numarasını verdikten sonra da fotoğrafla ismi arasında bir satır aralığı boşluk bırakılmalıdır. Ve ikinci satıra taşan isimler birinci satırla hizalı bir şekilde yazılmalıdır aynı şekilde. Ve yazılar yine bir buçuk satır aralığı boşluk bırakılarak yazılmalıdır. Şekillerimizin, tablolarımızın, grafiklerimizin, resimlerimizin, fotoğraflarımızın ve haritalarımızın numaralandırılmasında ise arkadaşlar kendine ait bir numara verilmelidir. Numaralama rakamlarıyla yapılmalıdır. Numaralar her bölüm içinde kendi aralarında birbirinden bağımsız olarak ayrı ayrı olmalıdır. Örneğimizde gördüğünüz gibi fotoğraf üç birdir. Arkadaşlar yine bir tablo ve şekil örneğimiz var. Yine burada da ikinci satıra taşan isimler birinci satıra hizalı bir şekilde yazılmış ve bir satır aralık boşluk bırakarak yazılmıştır. Ayrıca tekrar başka bir satıra geçerken de bir buçuk satır aralığı boşluk bırakılarak yeni bir şekil veya tablo artık ne ekleyeceksek o şekilde eklemeliyiz. Yine burada da şekil adlandırmasıyla şeklin arasında bir satır aralığı boşluk bırakılmıştır. İkinci satıra taşan isimler yine bu şekilde birinci satıra hizalı bir şekilde yazılmıştır. Fakat bu örneğimizde taşmamış. Ve yine şekil ismimizden sonra bir buçuk satır aralığı boşluk bırakarak tezimizi yazmaya devam etmeliyiz. Şekil, tablo, grafik, resim, fotoğraf ve haritalara yapılacak değinilmeler ise arkadaşlar gördüğünüz örnekler gibi yapılmalıdır. Parantez içinde değinilmelidir örneklere. Arkadaşlar şekiller, fotoğraflar, çizelgelerle anlatacaklarım da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.